Dün seksen iki milyona günaydın demiştim. Bazı izleyicilerim tepki göstermişlerdi. seksen üç seksen dört diyenler bile vardı. Ben doksan milyon demek istiyorum. Çünkü niye doksan milyon diyeceğim şu anda size. Ee, onun da en önemli sebeplerinden birisi şu. bir. Suriyeliler, iki. Özbekler, üç. Türkmenler, dört. Azeriler, beş. Balkanlardan gelenler, yani sayamadığımız, nüfusa girmeyen milyonlar da bizi izliyor hiç kuşkusuz. Ve o yüzden diyorum ki doksan milyona günaydın. Tabii bugün günaydın'ı nereden diyoruz? Dolmabahçe Sarayı'nın önünden. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü ve birazdan da dokuzu beş geçede burada bir anma merasimi gerçekleştirilecek ve biz de bunun canlı şahidi, tanığı olmak için buradayız. Ama ben size gazeteleri anlatacağım. Gazetelerde bugün Berat Albayrak'ın istifa ettiğine ilişkin haber, e, şükürler olsun ki tüm gazetelerde var. Hürriyet'te de var, e, Sabah'ta da var ve demişler ki e, istifa talebi e, kabul edildi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Ama ben öyle düşünmüyorum. E, bir ölçüde Berat Albayrak'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından istifaya zorlandığına ilişkin bir kanaate sahibim. Öncelikle bunu paylaşmakta fayda görüyorum. Ama bir başka bir ayrıntıyı daha size vereceğim bugün. O da şu: Berat Albayrak'ın bir de kardeşi var biliyorsunuz, Serhat Albayrak. Bununla ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum size bugünkü yayında. Özellikle AK Parti medyasını ya da AK Parti'nin karşısındaki medyayı da bir ölçüde elinde bulunduran isim olarak gözüküyor Serhat Albayrak. Özellikle e, reklam pastasının dağıtımında e, önemli bir rol oynuyor ve yaklaşık kısa bir süre önce bir ağabeyim ilginç bir değerlendirmede bulunmuştu. O değerlendirmede hiç kuşkusuz şuydu. Bu arada rüzgar o kadar çok ki birazdan neredeyse tripodu devirebilecek noktada e, hareketler yapıyor. O yüzden de elimi de şöyle uzatma ihtiyacı duyuyorum. Şunu belirtmek istiyorum. Serhat Albayrak reklam pastasını elinde bulunduruyor. Berat Albayrak'ın kardeşi. Şimdi e, Berat Albayrak'ın istifa ettiğine ilişkin haber e, en azından sosyal medya hesaplarına düştüğü anda bir tartışma başladı. Haberi kim verecek, kim verdi, nasıl verdi, verdiler mi, vermediler mi? Özellikle e, birçok medya organı, anlı şanlı dediğimiz medya organları, Habertürk'ten C N N'ine, N T V'sine kadar her zaman olduğu gibi üç maymunu oynadılar, görmediler, duymadılar ve aktarmadılar maalesef. Ama bir yer aktardı. O aktaran yer ise sadece Oda T V istifa etti diye net bir başlık kullanarak Berat Albayrak'ın bakanlıktan istifa ettiğine ilişkin haberi paylaştı. Şimdi biraz önce diyordum ya, yani aylar önce, günler önce bir ağabeyim demişti ki Serhat Albayrak'la Oda T V'nin sahibi gözüken Soner Yalçın arasındaki ilişkiyi dile getirmiş ve bu ilişkiye benim dikkatimi çekmişti. Ben o gün anlam verememiştim. Anlam veremeyince bana döndü, dedi ki yani bundan yedi yıl sekiz yıl önce C H P ile Fethullahçıların, Cumhuriyet Gazetesi ile Fethullahçıların, Sözcü ile Fethullahçıların arasındaki ilişkiyi sana birisi söyleseydi inanır mıydın demişti. Evet, e, inanmazdık. O zaman e, o grupların tamamı C H P'liler, Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü çalışanları Fethullahçı terör örgütüne F tipi diyorlardı. Bugün ise neredeyse Fethullahçı terör örgütüyle içli dışlı olan bir yapıyla karşı karşıyayız. Burada şunu anlatmak istiyorum. O da şu. Yani Soner Yalçın'la Oda T V ile Berat Albayrak'ın kardeşi Serhat Albayrak arasındaki ilişki, görüşmeler, o görüşmelerin ayrıntıları, herhalde onları da yakın bir gelecekte sizlerle paylaşacağım. Bu ayrıntıları paylaşacağım. Çünkü ben Oda T V'yi bile iktidarın, iktidarın içerisindeki uzantıların yönlendirdiğine dönük bir kanaate sahibim. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Lütfü Elvan biliyorsunuz Berat Albayrak'ın yerine bakan olarak, Maliye ve Hazine Bakanı olarak atandı. Şimdi Yeni Şafak gazetesi görevinden af talebi kabul edildi diyor. Tıpkı Hürriyet ve Sabah gazetesi gibi. Bir gün ise bakın bu istifa çok önemli diyerek Berat Albayrak'ın sürekli dile getirdiği bir cümleye atıfta bulunmuş. Cumhuriyet Gazetesi ise damat sarayı kızdırdı, Erdoğan istifayı kabul etti diyor. Sözcü ise Instagram'da istifa yirmi yedi saat sonra kabul edildi diye bir başlıkla bugün okurlarıyla buluşmuşlar. Ve birazdan saat dokuzu beş geçe burada Dolmabahçe'nin önünde olmak üzere bütün Türkiye'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk için bir anma e, düzenlenecek ve bir dakikalık saygı duruşunda bulunulacak. Ben de bugünlük bu kadar diyor ve herkese e, İstanbul'dan, Dolmabahçe'den ve Dolmabahçe Camii'nin önünden, aslında belki bir gün bunu da konuşacağız. Çünkü gezi olayları sırasında en çok konuşulan camilerden birisiydi. Şöyle bir döndüreyim ben isterseniz hemen şöyle Dolmabahçe Camisi'ni de ve bununla videomuzu tamamlamış olalım.